Herkese merhabalar. Ee, yoğun istek üzerine kurduğumuz Vize otuz beş YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben e, Vize otuz beşin kurucusu Cem Dayan. Öncelikle e, kendimizi tanıtarak videoya başlamak istiyorum. Biz e, bin dokuz yüz doksan yedi kuruluşlu TÜRSAB'a bağlı bir seyahat acentasıyız. Yani tüm alanlarda faaliyet gösterebilen bir ağ acentayız. Ağırlıklı şu an tabii ki vize danışmanlığı ve Avrupa'da oturma ve çalışma izni alanlarında faaliyet göstermekteyiz. Avrupa'nın çeşitli e, ülkelerinde ve İngiltere'de e, şubelerimiz bulunmaktadır. Genelde şubelerimizde avukatlarımız çalışmaktadır. Türkiye'de ise merkezimiz İzmir olup Ankara'da ve Antep'te şubelerimiz bulunmaktadır. Bugünkü konumuz ise e, Estonya'da oturma ve çalışma izni olacaktır. Yani Estonya'ya gidebilmek için hangi şartlar gerekiyor, kimler başvurabilir, dil şartı var mıdır, evlilik şart mıdır, bekarlar gidebilir mi? Yani bunlarla alakalı tüm sorularınıza cevap vermek istiyoruz. Öncelikle Estonya oturma ve çalışma izni başvurusu nedir? iki bin on yediden beri gerçekleşen bir projedir açıkçası bu. Türkiye'de ilk defa biz başlattık bu projeyi. Yani startup adı altında yapılan bir projedir. Yenilikçi bir fikir bularak e, girişimcilik vizesi e, adı altında başvurular gerçekleştirilmektedir. Yani gelen e, danışanlarımıza biz e, tamamen iş alanlarında bir proje oluşturuyoruz. Kendi iş alanlarında. Herhangi bir iş alanı olmasa dahi biz global bir fikir bularak başvurularını gerçekleştirebiliyoruz tabii ki. Onu da söylemek gerekir. E, genel olarak tabii ki e, iş alanlarına göre projeler oluşuyor. Oluşturduğumuz e, projeleri e, yaklaşık bir ayda e, yani iş planı haline döküyoruz ve kendisine e, web sitesi kuruyoruz. Uluslararası geçerli bir demo web sitesi e, kuruyoruz. Bunlarla beraber e, oluşturulduktan sonra bir ay içinde e, biz bunu startup komitesine sunuyoruz. Yani tamamen dijital ortamda her şey gerçekleşiyor. Avukatlarımızın eşliğinde yapılıyor bu başvurular. Ee, bir ay içinde web siteniz hazırlanıyor, projeniz e, çiziliyor resmi olarak ve startup komitesine başvuruyu gerçekleştiriyoruz. Ee, başvuruda e, on iş gününde bize e, cevap olarak, mail olarak cevap geliyor başvuruya. Bu gelen e, proje onayı daha sonra size Estonya'ya gidip şirket açma hakkı tanıyor. Öncelikle e, burada bir yıllık D T P vizesi alıyorsunuz. O vizeyle gidip Estonya'daki avukatlarımız eşliğinde şirketinizi kuruyorsunuz. beş yıla kadar oturum ve çalışma izni kartına sahip oluyorsunuz. Aslında özet olarak bu kadar basittir. Kimler başvurabilir? E, hemen onlara e, değinmek istiyorum. E, buradaki şartlarımız şudur. E, on sekiz yaşından büyük olması ve adli sicil kaydının olmaması bizim için yeterlidir. Herkese e, bir proje e, yazılabilir. O yüzden dolayı bununla alakalı bir e, sınırımız yok. E, yaş sınırımız da yok. Yani biz on sekiz yaşından elli altı yaşındaki e, müvekkillerimize e, dahi burada proje geliştirip onaylarını almış bulunmaktayız. E, şu ana kadar ellinin üzerinde başvurumuz vardır. E, herhangi bir ret olmamıştır.
Tabii ki bu yüzde yüz red olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz projelerde herhangi bir red almadık. Burada dediğim gibi en önemli şart adliye sicil kaydı. Adliye sicil kaydı olduğu zaman Avrupa maalesef sıkıntı yaratıyor. Kolay kolay vize vermiyorlar. O yüzden dolayı biz genelde kişilerin adliye sicil kaydını ilk başta istiyoruz. Ondan sonra işlemlerine devam ediyoruz. Diğer konular ise e, dil. Herhangi bir dil şartı yok başvuru e, yap, yaptığımızda. Estonya'da Estonca konuşulur. Aynı zamanda İngilizce ve Rusça e, çoğu e, kişi orada konuşuyor. Yani İngilizce biliyorsanız Avrupa'da e, zaten her türlü e, iş yapabiliyorsunuz. Hele ki Estonya'da çok rahat e, ilerlersiniz. Çünkü Estonya bir buçuk milyon nüfusu olan bir ülkedir. Öncelikle onu söylemek gerekiyor. Yani başkenti beş yüz bin e, nüfusu olan bir ülke. O yüzden e, şu an e, giden e, herkes orada e, müthiş projeler yapabilecektir. E, biz bunu öngörüyoruz. Giden iş adamlarımızdan e, yola çıkarak konuşuyoruz bunu açıkçası. En büyük avantajlarından biri şudur. Ailenizle beraber direkt gidebiliyorsunuz. Tabii ki burada e, çocuklarınızın on sekiz yaş altı olması gerekiyor. Eşiniz ve on sekiz yaş altı çocuklarınızla beraber e, direkt oturum ve çalışma hakkı sahibi oluyorsunuz. Beraber e, bir hayata orada e, gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda Estonya şu an Finlandiya'nı geçerek bu sene e, eğitimde Avrupa'da bir numara oldu. Bunu da söylemek gerekiyor. Daha detaylı bilgi almak isterseniz mutlaka e, ofislerimize sizleri bekliyoruz. E, şimdilik e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.